Değerli takipçilerim, sevgili hobidaşlarım merhabalar. Arkadaşlar, e, kış aylarının girmesiyle birlikte bal vermiş olduğunuz, ticaretini yapmayıp hediye etmiş olduğunuz ya da ticaretini yapıp bal satmış olduğunuz insanlardan bazı ballar hakkında geri dönüş size de gelecektir. Bu geri dönüşler şu şekilde geliyor. Arkadaşlar işte ben bir bal aldım Ali'den. Ali'nin balı dondu. Ali'nin balı şekerlendi. Ali sahte bal üretmiş. Ya verdiğimiz paraya yazık. Ya da bir başkası ya işte Veli'den bir bal aldım. Bana hediye etti. Bir kavanoz bal vereyim sana dedi. Balı eve getirdim. Balı dolaba koydum. Bal oldu tereyağı gibi. Bal şekerlendi. Basmış içine şekeri. Zaten şeker olmasa balı bana vermezdi. Yok Mustafa'dan bir bal aldım. Çok iyi bal dedi, işte araya hiçbir şey vermedim dedi. İşte şöyle böyle dedi. Doğal bal dedi. Yemin etti. Ya arkadaş böyle bir şey olur mu ya? Balı eve getirdim. Bal oldu bembeyaz. Bal şekerlendi. Ya bunların hepsi sahte. Bu arıcıların hepsi üçkağıtçı gibi birçok yorumlar var. Arıcı arkadaşlarım, arıcı dostlarım, sevgili hobidaşlarım. Birincisi bizim insanlarımız maalesef bal konusunda yetersiz, bilgisiz ve cahil. Bunu söylemek zorundayız. Neden? Arkadaşlar, ballar birçok çeşitli bal türleri var. Yani mesela şöyle yapalım. Kanola balı diyelim. İşte Mart ayında sonra Mayıs'ın sonuna kadar birçok bölgelerimizde kanola ekilir. Arkadaşlar balların içinde, değerli bal tüketici arkadaşlar, özellikle sizlere söylüyorum. Balların içinde fruktoz denilen meyve şekeri ve doğanın kendisinde bulunan glikoz şekeri var. Bunun yanında birçok daha değişik çok minik miktarlarda şekerler var ama bunların ana temeli fruktoz ve glikoz. Onun yanında değişik yağlar var. Değişik çeşit amino asitler var. Bir sürü şey var. Bal şifalıdır. Kur'an'da da geçer. Arkadaşlar şimdi bu ballardaki e, bitkilerin şeker oranlarının doyma oranları var. Mesela fruktoz kolay kolay şekerlenmez. Meyve şekeri yani kristalleşmez. Niye kristalleşmez? Fruktozun donma, doyma oranı yüz gramda yetmiş altı. Yani yüzde yetmiş altı gibi bir orandır. Glikoz ise yüz gramın içinde yüzde otuz iki. Yani bir balda almış olduğu nektarda işte ayçiçeği gibi, kanola gibi, işte akasya balı gibi, ne bileyim değişik çiçeklerden kaynaklanan yayla balları gibi bu balların içindeki fruktoz oranının doyma oranı, fruktozun doyma oranı bazen yüzde kırklara bazen yüzde ellilere kadar çıkıyor. Arkadaşlar fruktoz içinde, e, glikoz içinde olan Ballar çabuk kristalleşir. Bu şekerlenme değildir. Bu kristalleşmedir. Bal kendini korumaya alır. Mesela orman balı fruktoz oranı çok düşüktür. yüzde otuz, yüzde otuz bir seviyelerindedir. Daha altındadır. Çam balı, işte meşe balı, kestane balı, bunların yine içindeki fruktoz ve glikoz oranı yüzde otuz iki, yüzde otuz üç seviyelerinde gider. Çabuk kristalleşmez. Akasya balı fruktoz ve glikoz oranı biraz yüksektir. O da belirli bir zamandan sonra ısının altında o da kristalleşir. Ihlamur balı da kristalize olabilir. Sizin almış olduğunuz kestane balının içinde eğer değişik çiçek ve meyve nektarları karışmışsa, fruktoz oranını biraz, glikoz oranını biraz yükseltmişse o da kristalize olabilir. Sizin tabirinizle şekerlenebilir. Arkadaşlar, hakiki bal donar. Balın donmaması için dünyada çiçek balı, kanola balı, işte kara hindiba balı, ondan sonra ayçiçeği balı gibi birçok bal, yani gelen nektar içindeki şekerlerin doyma oranını aştığı için bu ballar kristalleşir arkadaşlar. Bu balın sahte olduğunu göstermez. Bu balın işlenmiş olduğunu göstermez. Bu balın kötü olduğunu göstermez. E biz nasıl anlayacağız? Sahtelerini yapan da var. Nasıl bal tüketeceğiz? Birincisi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size. Bal aldığınız kişiyi çok iyi bileceksiniz. Çok iyi analiz edeceksiniz. Geçmişini çok iyi bileceksiniz. Köyde nasıl? Şehirde nasıl? Bu arkadaş <coughs> çok pardon. Bu arkadaş arıcı mı? Arı işiyle mi yapıyor? Çevrede saygınlığı, kişiliği nedir? Arılarla uğraştığının durumu nedir? Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Yerel arıcılarınızdan bal alacaksınız. Köyünüzdeki insanlardan, mahallenizdeki insanlardan bal alacaksınız. Siz televizyon reklamlarında beş kilosu yüz liraya bal alırsanız zehir almış olursunuz. Balın kaynağı çok önemlidir. Gerçek bal yemek için. Bildiğiniz arıcılardan, yerel arıcılardan bal alacaksınız. Belki siz bu aldığınız balların içindeki şekeri, işte fruktoz şekerini, glikoz şekerini ya da diğer amino asitleri ölçemeyeceksiniz, bilemeyeceksiniz. Yok balın sahtesi öyle mi anlaşılır, balın sahtesi böyle mi anlaşılır? Arkadaşlar, balın sahtesi, balın gerçeği, balı üreten kişinin kişiliğiyle alakalıdır. Tabii ki çevremizde çok, yani bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar da olsa Nektar akım zamanı arılara üstten besleme yaparak bala şeker, sıvı invert şurup verenler de var. Biz bunları da gördük ama arkadaşlar bu yüz tanede beş kişiyi geçmez. Zaten balın kaynağı kişidir, üreticisidir. Üreticisi de ürettiği balın aynasıdır. Arkadaşlar lütfen arıcı dostlarımıza, hobidaşlarımıza, çevrenizdeki insanlara bal dondu, bal şöyle oldu, bal böyle oldu, sahtekar, üçkağıtçı gibi sağda solda konuşmayın. Arkadaşların üzerine zan atmayın. Bakın, iftira en büyük günahlardan bir tanesidir. İnsanların hakkını yiyorsunuz, insanların hakkını alıyorsunuz. Ben şahit olduğum ve her türlü garanti verdiğim öyle insanlar var ki ballarına şeker, glikoz ya da herhangi bir şey karıştırmadan gerçekten bal üreten insanlar var. Ve ben bunları yüzde doksan oranında vermediğine eminim. Çünkü arılarını, arılı, arılıklarını ve arılarını biliyorum. Bu insanların üzerine iftira atıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın bunları lütfen. Rica ediyorum. Yani arıcı dostlarımız gece işte arının nakliyesi, yüklemesi, indirmesi, bindirmesi, ya bir kovan olmuş dört beş bin lira, bir tane çıta olmuş beş lira on lira kardeşim, mumun kilosu olmuş bilmem kaç para. Adam nakliye, mazot, yani bu arıyı bakmak kolay mı zannediyorsunuz ya? Hayatında koluna bir tane arı konduğunda ortalığı ayağa kaldıran insanlar bir kilo balı adam hediye ediyor ve sonra bal dondu. Ya arkadaş sen baldan ne anlıyorsun? Ne balı olduğunu biliyor musun? İçeriğini biliyor musun? İnsanlara niye iftira atıyorsunuz? Ben size diyorum ki balın kaynağı balı üreten kişidir. Balın hakikisi, balın sahtesi balı üreten kişidir. Sağdan soldan marketlerden bal alacağınıza çevrenizdeki insanlardan bal alın. Köyünüzdeki insanlardan bal alın. Nahiyenizdeki insanlardan bal alın. Tanıdığınız, bildiğiniz insanlardan bal alın. İnsanlara iftira atmayın. İnsanları kötü durumlara düşürmeyin. İnsanlardan bal alın. Tanıdığınız, bildiğiniz insanlardan bal alın. İnsanlara iftira atmayın. İnsanları kötü durumlara düşürmeyin. Arkadaşlar yine söylüyorum. Kanola balı, ayçiçeği balı, ıhlamur balı, birçok meyve ağaçlarının balları. Arkadaşlar bunlar kristalleşir. Bunların içindeki meyve şekeri olan fruktoz ve doğanın kendisinde olan glikoz mevcuttur. Bunların donma işlemini yani kristalleşme işlemini sağlayan nektarların içindeki şekerlerin doyma oranı vardır. Fruktoz yüzde otuz ikidir. Birçok şey donar o yüzden. Birçok bal kristalleşir. Ama bu oran kestane de yüzde otuz ikinin altında kalmaktadır.
Ne bileyim, orman balında yüzde otuz ikinin altında kalmaktadır. Değişik ballarda yüzde otuz ikinin altında kalmaktadır. Doyma oranı. O yüzden bu ballar kristalize olmaz. Bu ballar normal sağdığınız gibi. Bunların içinde su var, nem oranı var, hava kabarcıkları var. Bil-, bilmeden, okuyup araştırmadan insanlar size balı hediye ediyor. Komşum diye alıyorsun, dolaba koyuyorsun. Bir sene boyunca o balı yemiyorsun. Başka biri evine misafir geldiğinde kahvaltıya adama çıkarıyorsun, balı veriyorsun. Bak diyorsun ya, Ali bana bir bal hediye etti. Bala bak ne hale geldi. Zaten düzgün olsa vermezdi. Arkadaşlar yapmayın bunları. İnsanlara iftira atmayın. Sağda solda çevrenizdeki insanlarla beraber saçma sapan bilmediğiniz işleri konuşup insanların üzerine iftira atmayın. İnsanların ticaretiyle, insanların kişiliğiyle, insanların karakteriyle oynamayın. Size söylüyorum, balda sahtecilik yapan insanlar tabii ki vardır. İçine teneke teneke glikoz boşaltan insanlar tabii ki vardır. İçine şeker şurubu veren insanlar tabii ki vardır. Ama bunlar bal akım zamanı, nektar akım zamanında arı bal getirirken, nektar getirirken yapanların sayısı beşi geçmez. Arkadaşlar, arı kıştan çıktıktan sonra Mart ayının sonuna doğru Nisan ayında arıya besleme yapmak zorundasın. Her yörenin bal akım, nektar akım zamanı farklıdır. İnsanların arıyı beslemesi lazım. Bu zamanlarda arıya invert şurup, e, şeker şerbeti dediğimiz şekerli su verilir. Bunlar bal yapmaz arkadaşlar. Bunlar sadece arıya yavru attırır. O adamın kavanozla arıya götürüp içine vermiş olduğu şekerli su arıya size sahte bal sattığı anlamına gelmez. Arı çoğalır, yavru atar, arı gelişir, belirli bir oranda mevcuda ulaşmak için onu zaten tüketir. Siz şunlardan sakınacaksınız. Bal akım zamanında, nektar akım zamanında arı ön uçuş deliğinden, doğadan nektar taşıyıp bal yaparken geceleri de aman balı yemesin diye üstünden kek şurup veren insanlar var ya, onlardan uzak duracaksınız. İşte sahte balı onlar yapıyorlar. Çünkü bal akım zamanında arı sizin yukarıdan üstten yapmış olduğunuz, besleme vermiş olduğunuz şekeri direkt gözlere koyar. Ha ne olur? Biraz şeker, biraz bal yersiniz. Bunların hepsinin önüne geçmek için bildiğiniz gözünüzün önünde olan arıcılardan bal alın. Arıcıların ballarını yiyin, tüketin, çocuklarınıza verin. Yani insanların üzerine bilip bilmeden iftira atmayın. Bakın arkadaşlar, arı olmazsa hiçbir şey olmaz. Ben şu anda Avrupa'dayım, Almanya'dayım, ben arı bakıyorum diye devlet bana bir madalya takmadığını bıraktı. Bizim Türkiye'deki arıcı dostlarımızın affedersiniz it kadar itibarı yok.
Herkese sahtekar, herkese üçkağıtçı gözüyle bakıyorsunuz. Ya arkadaşlar, sizin çocuğunuzun, torunlarınızın nefes alabilmesi için, bu hayatta kalabilmesi için sizin o insanlara destek olmanız lazım. O arılar gözüyle bakıyorsunuz. Ya arkadaşlar, sizin çocuğunuzun, torunlarınızın nefes alabilmesi için, bu hayatta kalabilmesi için sizin o insanlara destek olmanız lazım. O arılar bittiği anda dünyada hiçbir şey kalmaz. Dünyanın beş yıllık ömrü var. Ne meyve, ne sebze, ne başka bir şey, ne orman, hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bunların hepsinin yüzde doksanını sağlayan arıdır. Su kaynakları, yağmurlar, ormanlar, çiçeklerin döllenmesi, meyvelerin vermesi. İnsanlar bahçelerine buradan bize para verip arıları getirin de benim çiçeklerim ay çiçeğinde işte çiçeklerim daha gelişsin. Kanolalar yüzde otuz, yüzde kırk verim veriyor. Bana diyor ki arını getir kovan başı diyor sana beş, on, yirmi euro para vereyim getir koy benim bahçeme diyor. Çiçekler döllensin, verim artıyor. Ya bizim arıcı dostlarımız gidip çiçeğe arı götürmek için tarla sahibine rüşvet veriyor, para veriyor. Yapmayın Allah aşkına. Birazcık saygı gösterin insanlara. İnsanlara birazcık hürmet edin. Bu insanların almış olduğu üç kilo bal kadar sizin almış olduğunuz çıkarınız bir nesildir. Sizin çıkarınız bir gelecek bırakıyor size. Yani arılar bu kadar kıymetlidir. Burada arı öldürmenin cezası beş altı bin eurodan başlıyor. Biz insanlar yan tarafa bahçeye arılık koydu diye zehirli, şekerli, şerbetli sular yapıp yandaki komşularımızın arılarını zehirleyen insanları ben biliyorum. Yapmayın arkadaşlar, günahtır, vebaldir. Ben size şunu söyleyeyim. Değerli dostlarım, arıcılıkta sahtekarlık, üçkağıtçılık yapanlar elbette vardır. Yani insanlara dediğim gibi bunlar bir elin beş parmağını geçmez. Ama onların yüzü hayatta gülmez, emin olabilirsiniz. Onların hep sonu perişandır. Üçkağıtçılık, işte hile, hurda, bu işte çevirenlerin sonu hayatta gülmez arkadaşlar. Arıcıların yüzü gülmez. İşin üçkağıt kısmına kaçanları zaten görürsünüz, yüzü gülmez. Bakın ben size yine söylüyorum. Gerçek bal mı yemek istiyorsunuz? Çevrenizdeki, köyünüzdeki, kasabanızdaki, nahiyenizdeki bilindiğiniz, bildiğiniz, güvendiğiniz insanlardan bal alın. İnsanlardan polen alın. İnsanlardan propolis alın. Çocuklarınıza, eşinize, dostunuza yedirin. Şifa bundadır. Sizin marketlerden beş lira, on lira diye daha ucuz aldığınız ballar, onların hepsi zehirdir. Onlar arı falan görmüyorlar. Glikozla şekeri bir arada karıştırıp Yani laboratuvarda yapılan ballardır. Televizyon reklamlarında beş kilosu yüz liraya aldığınız ballar bal değildir. Balları alın. Gerçek bal donar. Hakiki bal donar. Bu içindeki fruktoz ve glukoz ve su oranına, sıcaklığa bağlı, bağlıdır. Kesinlikle bal kristalize oldu diye sahte değildir. Donmayan ballardan korkacaksınız. Kestane, orman balı gibi balların haricinde, birkaç tane balın haricinde sürekli market raflarında donmayan ballardan korkacaksınız. Ya arkadaşlar şeker, şeker donar diyorsunuz ya. Siz hiç marketlerde kolay kolay kaynamış şekerle beraber yapılan reçellerin, çilek reçeli, vişne reçelinin donduğunu gördünüz mü? Kaynamış şekerlerle yapılan, kaynatılmış, belirli bir oranı, kristalize oranı kırılmış ballar donmazlar. Bunlar sahte baldır. Gerçek bal donar. İnsanlara, arıcı dostlarıma, hobidaşlarıma lütfen iftira atmayın. Sağda solda eşinizin, dostunuzun kahvede orada burada bunları konuşmayın. Bak, vebal çok kötüdür. İftiranın günahı çok büyüktür. Sizlere benden bir tavsiye. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.